Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Biliyorsunuz Küçükçekmece ilçesindeyiz. İkitelli taraflarını yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle geçen bölümde Halkalı ile ilgili bazı düzenlemeler yaptık ve daha sonra ilgili otobüsümüzü 345 körüklüye ve otobüs garajı olarak da İkitelli garajını şöyle güzelce buraya kurarak artık buradan da otobüs bu bölgelere verilmesi için çalışmalarda bulunduk. Şu parseli bu bölümde tamamlamaya çalışalım. Baktığımız zaman bir tarafında yine iş merkezleri ve sanayiler var. Bu tarafta mezarlık gibi bir şey var. Bunu yapabiliriz. Aralarda bir iki yerde sanki böyle AVM ya da işte okul vesaire gibi bir şeyler var. Merkezi binalarımızı koyup hemen turumuza devam edelim. Şöyle gelip şuraya iki grup halinde mezarlığı verelim. Araç olarak da kendi aracımızı şöyle verelim. Aralara da ağaç koyarız. Başa kadar gidiyor muydu bilmiyorum ama ben ağaçları buraya koydum. Sonra buraya geldiğimiz zaman bu dere birazcık fazla yakın bu tarafa. Bizim bina kurmamıza engel olabilir. Burayı şöyle birazcık derenin akışını değiştiriyoruz bu tarafa doğru. Biz binalarımızı rahatça koyabilelim bu tarafa. Şöyle bir grup alalım. Şöyle bir grup daha alalım. Şöyle devam edelim. Zaten çevre yoluna mı vardık? Hayır, daha Bağcılar bağlantısı falan tarafına gelmiş olduk. Buraya geldik. Bir çeşit daha bina. Şuraya gelelim. Şuraya gelelim. Sanırım bu tarafa artık bu tamamlar. Bu tarafımızda ne varmış? Sanki bir iki okul mokul bir şeyler vardı şu aralarda. Okullarımızı kuralım. Bu taraflara bayağıdır biz lise kurmadık. Şu alan lise için uygun. İlkokula da şöyle küçük bir alan buraya verelim. Bir ilkokulda bu taraflara bir yere koymak istiyorum ama tam yerini denk getiremedik. Önemli değil. Buralarda itfaiyemiz var mı bizim? Yok. O zaman bir tane de itfaiye kuralım.
Şöyle dar alanımıza bir tane itfaiye verebiliriz. Yalnız itfaiye aracımızı hemen sıcağı sıcağına güncelleyelim. Buradan böyle hizmet götürsün bize. Şöyle bir çarşı binamız vardı. Az daha yaklaştıralım. Şöyle. Şöyle bundan verelim. Şöyle bir çiftli kopyamız vardı bizim. Önceki bölümlerde bu bizim işimize yarayacak. Şöyle bir çiftli kopya. Şöyle bir kopya. Burayı doldururuz. İşte bu aralarda kalan alanlara bir şeyler koymak gerekiyor. Burada bayağı büyük bir boşluk var buraya. Mutlaka biz bir yol daha çekeceğiz. Burayı nasıl ilerlesek? İstediğimiz verimle dolduramadık o arayı ama yapacak bir şey yok. Buralar tamamen ev miydi ya? Ben atladım ama. Evet, tabii ki tamamen ev. Küçükçekmece'de yani burası da muhtemelen ikinci ya da üçüncü büyük ilçesini bilmiyorum İstanbul'un. Araya park, bahçe hiçbir şey koymadık. Her taraf bolca ev. Neyse, şu arada bir boşluk kaldı. Burası parklık oldu. Yapacak bir şey yok. Biz de park koyalım bu araya, değil mi? Bayağıdır park koymadık. Sığdı mı? Hayır. Şöyle seni ters çevireceğiz. Belediyenin koymadığı parkı biz koyduk buraya. Sıkıntı yok. Bu muhitin de arasını yeşillendirelim. Derenin kenarını yine ağaçlarla dolduralım. Hop.
Kaçırdık. Bir tane daha şundan şu araya koyar mıyız? Yok. Mantıksız. Bitti. Şöyle bir muhitimiz kalmış. Burada neler var? Burada arada bir siteler falan var ama şu tarafı bitirip yani şurayı siteyle doldururum. Buralara yine normal bina koyarım muhtemelen. İlkokulumuz neredeydi? Şuraya bir ilkokul daha verelim bari. Madem öyle boşluğumuz oluştu. Buralarda yine güzelce ağaçlarını verelim. Bak, koyamıyoruz. Evet, böyle burası da siteyle kalsın. Şöyle bu tarafa doğru daha bayağı bir alanımız var. Buralar umarım sitedir. Aa, çok güzel. Buranın ilk kısmı şöyle, bu tarafı müstakil binalar. Ondan sonrası site gibi gözüküyor. O zaman müstakil bina ile ilgili son işlerimizi de şöyle halledelim. Burası, burası, burası. Tamam, bunda sonrasında site yapacağız ama yolumuz birazcık yeterli değil burası için. Şöyle bir yol yapacağız. Buradaki sitelerin muhteviyatları ne bilmiyorum ama mesela şuraya böyle bir format yapabiliriz. Bu bina tipinden bayağıdır koymadık. Şöyle burayı bununla doldururuz. Yan tarafına da şöyle bir binamız var.
Bununla doldururuz. Şuraya da bir güzel AVM verelim. Değil mi? Burası yakışır buna. Diğer yerlerde yeşillendiririz. Güzel. Burada büyük bir alan daha var. Baktığımız zaman çoğunlukla siteler ama eski siteler gibi gözüküyor. Şurası birazcık daha yüksek katlı binaların olduğu bölge. Biz de aynı şekilde yapalım. Buraya yüksek katlı binalardan, mesela şu bina formatımızdan şöyle bir grup verelim. Şöyle güzelce büyük binalardan oluşan bir grup buraya verdik. Bundan sonraki kısım daha alçak katlı vesaire yerlere benziyor. Onun için de bizim şöyle emektar bir sitemiz vardı. Bir kısmını bununla dolduracağız. Yönünü ters çevirelim. Şurada bir yol daha versek. Şu ikisini birazcık çekelim. Yani beklediğimiz seviyede değil ama herhalde işimizi görür. Bu tarafa da, burada da yine öyle benzer siteler var zannedersem. Bunlar da çok yüksek gibi durmuyor ama inşallah doğru yapıyoruzdur. Bunun içinde şöyle bir sitemiz var ama bunun yol bağlantısı işini şöyle yapsak bir grup buranın etrafına böyle alabilir. Şöyle bayağı bir yol koymuş olduk. Tamam. Bu tarafa da, bu tarafta benzer. Öyle gözüküyor şu an. Yanlış yaptık.
Evet, bayağı doldurduk burayı binalarla. Güzelce her tarafa ağaç koyduk. Bayağı resimdeki gibi yeşillikli bir bölge yaptık. Artık bina büyük müydü, küçük müydü onu çok bilmiyorum. Şurada bir bölgemiz daha kalmıştı. Burası birazcık kavşaklarla vesaire dolu bir bölge. Biz buraya birazcık ticaret işletmeleri koyalım. Bir tane şundan koyalım. Bir tane bundan koyalım. Bir tane bundan koyalım. Bir tane de bundan koyalım. Bir tane de şöyle buraya bundan koyalım. Bence gayet iyi oldu. Süper oldu hatta. Şimdi şu parselimize geçelim. Burada ne varmış? Bolca site var. Aralarda okullar var. Güzel. Aralarda normal yerleşimler de var. Yalnız bayağı büyük bir parselden bahsediyoruz ha. Sağlam bir parsel. Şuraya bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Lakin şuradan bir tane daha sanki yol çıkmak lazım gibi. Evet, şimdi buraya birazcık daha yüksek siteler vermek gerekebilir. Mesela şurayı bir TOKİ grubu yapalım. Vay yavrum vay. Bayağı büyük bir toplu konut bölgesi oldu. Umarım böyledir burası. Aralarda yüksek binalar var. İşte AVM vesaire gibi bir şeyler olabilir belki. Yani bu aralara böyle değişik değişik bunlardan koyabiliriz.
Bayağı büyük bir nüfus burada oluşturmuş olduk muhtemelen. Hepsi yüksek bina. Hey yavrum hey. Böylelikle de bizim bu Halkalımız muhtemelen haritadaki en kalabalık ilçeye dönüştü. Park sığacak mı buraya? Yenişehir tarafına geçtiğimiz zaman da Pendik Kurtköy'de böyle bir organizasyon yaparız tahminimce. Evet, gelelim ağaçlandırmaya. Tabii gerçekte bu kadar rahat rahat alanlar olmayabilir burası. Daha sıkış tıkış bir bölgede olabilir tahminimce. Buraya geçiyoruz. Burada da böyle bir okul, mokul vesaire gibi bir yer var. Onun dışındakiler de yine alçak siteden. Bunun yönü ne tarafaydı böyle. Buraya da başka bir şeyler koyalım. Şurada listemiz vardı. Bundan koyalım buraya da. Evet, gayet güzel bir şeyler oldu. Bayağı büyük bir muhit inşa ettik. Böyle site kurmalı yerler daha iyi oluyor tabii tek tip bina kurduğumuz bölgelere göre. Evet, bayağı bir şey kurmuş olduk. Sularımız var mı? Tamam. Şuradan bir otobüs hattı başlatıp bunu da böyle şuradaki Marmara'ya bağlayacağız ama şuraları da bitirelim bir sonraki bölümde. Ondan sonra bence bağlayalım ama sanki bu hafta içinde şeyi bitiremeyecek gibiyiz. Sanki şu anki ilerleyişimizle öyle gözüküyor. Halkalı'nın iç taraflarında büyük toplu konut alanları vesaireler yaptık. Değişik değişik binalarla vesaire burayı donattık. Daha da böyle inşa edeceğimiz bayağı bir geniş alan var gibi gözüküyor. Bu taraf toplu konut bölgesi. Bu tarafta normal yerleşim olarak önümüze çıkacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.